Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çinli üretici VXE'nin uygun fiyatlı üst düzey oyuncu faresi ATK Blazing Sky X1 Ultra'yı kutusundan çıkartıyor ve mini bir incelemesini yapıyoruz. Bu arada en baştan söyleyeyim, bu sponsorlu bir video değildir. Bu mouse'u kuzenim satın aldı ve gelir gelmez bana verdi ki videosunu hızlıca hazırlayabileyim. O yüzden öncelikle Burak, sana teşekkürlerimi sunuyorum kardeşim. O yüzden bunun dürüst ve gördüklerimi söylemekten çekinmeyeceğim bir video olacağından emin olabilirsiniz. Evet, dış kutuya baktığımda X1 Ultra'nın kendisi ve 8K alıcının çıkacağını görüyoruz. Bakalım <laughs> gerçekten öyle mi? Ve evet, altın yazılı olan da ATK X1 Ultra, işte 54 gram ağırlığında siyah ve 500 mAh dahili bataryası varmış. Bu arada bu 500 mAh'li firmanın beyanı şu şekilde. Diyor ki sen 1000 Hz'de kullanırsan 150 saate kadar çalışma elde edebilirsin. Ama bakacağız. Yani 150 saat çalıştıramam tabii ama. Önce şu dongle'la başlayalım. Şu Çince yazılı hızlı kullanma kılavuzu gibi bir şey çıktı. Atabiliriz. Ya şey kalın bu arada, tam okumuyoruz etmiyoruz ama abi Türkiye'de satıyorsan da yani bir Türkçe ekle. En kötü bir İngilizce olsun yani. Neyse, kutuda bayağı şık görünümlü bir 8K alıcı var. Sanki böyle uzay mekiği gibi duruyor. Ve tam şu arada bilet var gibi gözüküyor. Bağlayınca göreceğiz. Burada bir Type-C girişi var ama kutunun içinden Type-C kablosu çıkmıyor. Buna bir eksi verebilirim. Ama şekli çok, çok hoş. Bayağı hafif bu arada. Şimdilik bunu kenara alayım ve asıl bebeğe geçelim. Kutu siyah ve hoş, kaliteli duruyor. Umarım aynı şeyi mouse için de söyleyebilirim. Şöyle açılıyormuş. Bayağı korunaklı bir kutuda geldi. Fare bayağı hafif. Ama buna birazdan bakacağız. Önce bir kutunun içeriğini tamamen bitirelim. Süngeri çıkarttık ve bir kutu daha çıktı içinden. Bunda muhtemelen kablo falan filan var. Fareyi şarj etmek için tip C'den tip A'ya bir USB kablosu, tip C'yi USB-A'ya dönüştürmek için bir adaptör ve 1K dongle'ımız bulunuyor. Bu orijinal dongle. Eğer ilk sipariş veren 1000 kişiden biri değilseniz ve 8K dongle'ı satın almadıysanız bununla kullanacaksınız. Kablo örgülü ama sert değil, bayağı yumuşak. 3M yapışkanlarımız var. Ama iki farklı yapışkan var. Bunlar nedir derseniz, şu gördüğünüz beyaz olan alttaki mouse'un kaymasını sağlayan teflonlar için birer yedek. Bu gördüğünüz ise mouse'un üstüne yapıştırıyorsunuz ve mouse'un elden kayma ihtimalini azaltıyorsunuz ama hissiyatı hiç fena değil.
Bence ihtiyacınız olmayabilir. Onun dışında yine kullanma kılavuzu ve yine tamamen Çince diyecektim, İngilizce'de yer alıyormuş. Bunu da attım. Evde düşürmüşüm galiba. Garanti belgesi varmış. Bunu da attım. Şimdi tekrar mouse'a geçtiğimizde siyah renkte, tamamen siyah renk, düğmeler dahil. Ama beyaz olsaydı düğmeler siyah, geri kalanı beyaz olacaktı. Buradaki ATK logosu belli oluyor mu bilmiyorum ama altın renginde kutudaki gibi. Diğer tarafında ise X1 Ultra olduğu yazıyor. Şimdi bu X1'in 3 farklı versiyonu var. Pro, Pro Max ve şu an elimde gördüğünüz Ultra. Ana fark içlerindeki pilin büyüklüğü ve dolayısıyla ağırlıklarındaki hafif fark. Ayrıca Ultra versiyonu en iyi sensörü almış. 3950 Ultra sensörü kullanıyor. Diğerlerinde 3950 var. Ayrıca buradaki ilk söylediğim Pro'yu da baz model olarak düşünebilirsiniz. Mouse'un şekliyle başlayalım. Razer'ın Viper faresini bilenler hemen fark edecektir ki ATK mühendisleri Viper formunu neredeyse birebir kopyalamış. Mouse avuç içi kullanıma gayet uygun ve ele beklediğimden iyi oturuyor açıkçası. Ürün boyutları 12.7 cm, en geniş noktası ise 6.4 cm ve yüksekliği ise yaklaşık 4 santim civarında. Farenin ağırlığı 54 artı eksi 3 gram olarak beyan edilmiş ve benim tartımda da 54.7 gram çıktı. X1 Ultra'nın yüzeyi buz hissi adını verdikleri bir kaplamayla kaplanmış ve bu kaplama oldukça pürüzsüz ve ince hissettiriyor. Bu yüzden bana hoş bir his verdi. Yine de yüzeyi fazla pürüzsüz bulanlar için kutudan çıkan bu setle birlikte daha pürüzlü ve kayması zor bir hale getirebilirsiniz. Ama dediğim gibi sanki gerek olmayacak. Açıkçası montajı beklediğimden çok daha iyi çıktı. Ben esneme yapacağından şüpheleniyordum. Kullanılan malzeme ABS plastik diyebiliyorum. Hiç ses yok. Hiç esneme yok. Peki şekil güzel dedik, tutuşu iyi dedik, montajı da gayet iyi çıktı. Peki bu kasanın altında ne var? Bu model için PAW 3950 Ultra sensörü seçilmiş gibi oldukça iyi bir sensör. DPI'yi 10'dan 42.000'e kadar onluk adımlarla ayarlanabiliyor ve 8K polling rate, yani tepki süresi veya tarama hızı da diyebileceğimiz değer mevcut. Kesinlikle piyasadaki en iyi sensörlerden biri. X1 Ultra'nın düğmeleri altına Omron optik anahtarlar yerleştirilmiş. Bunlar 70 milyon tıklama ömrüne sahip ve çok belirgin bir tıklama sesi var.
Oldukça tok bir ses. Yan düğmeler de güzel çalışıyor. Burada da Huano anahtarlarına yer verilmiş ve yerleşimi bir tık yukarıda konumlandırılmış. Bu sayede kullanmayacağınız zaman eliniz neredeyse temas bile etmiyor. Kullanmak istediğinizde de parmağınızı yapacağınız şöyle ufak bir hareketle dokunabiliyorsunuz. Normalde sıfır temas. Bu arada korkunuz olmasın. Gerçekten basmanız gerekiyor. Hani oyun oynarken yanlışlıkla dokunursam aktif olur mu gibi düşünceniz varsa olmasına gerek yok. Tekerlek yumuşak ve pürüzsüz çalışıyor. Ben Zoe'nin EC2 mouse'unu kullanıyorum. Orada daha kemikli bir yapı var ama bu tercih meselesi tabii ki. Ben daha kemikli tekerlekleri daha çok seviyorum ama bu da gayet güzel. Ayrıca bunun da ortasında kauçuk bir kaplama var ve üzerinde kabartmalar mevcut. Oldukça hoşuma gitti. Tekerlek tıklama sesi de bu şekilde. Sağ ve sol düğmenin ortasında ve tekerleğin yukarısında pil göstergesini buluyoruz. Pilimiz azaldığında turuncu yanıp sönüyor ve tamamen dolu olduğunda sabit yeşil yanıyormuş. Farenin alt kısmına baktığımızda ise VXE Design yazısını ve dört köşede yer alan teflon ayaklar ilk gözümüze çarpıyor. Aynı zamanda ortada da var bu arada. Kaymasına mousepad üzerinde birazdan detaylı bakacağım. Şimdilik onu atlıyorum. Burada bir kapak yer aldığını göreceksiniz. Bu kapağın altında dilerseniz 1K'lık dangle'ınızı saklayabilirsiniz ama bu biraz oynuyor. Şöyle hemen bir kontrol yapıyorum. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama düzenli kullanımda bu burada durmasa iyi olur. Hani belki taşırken falan kullanabilirsiniz ama ses yapıyor açıkçası. Böyle bakın. Sensörümüzün solunda DPI değiştirme butonumuz. DPI konusuna daha sonra tekrar değineceğim. Şimdilik detaya girmeden geçiyorum. Sağda ise 2.4 GHz kablosuz bağlantı, kapalı ve Bluetooth bağlantısına geçişi görüyoruz. Bu bir oyuncu faresi için oldukça şaşırtıcı bir özellik. Genellikle sadece kablolu ve 2.4 GHz kablosuz bağlantı yer alır. Bu yüzden bu mouse'a artı bir puan daha verebilirim Bluetooth bağlantısı yüzünden. Ama 2.4 GHz kadar efektif midir? Ona bakmak lazım. Videonun başında da belirttiğim gibi fareye 8K alıcı satın alabilirsiniz. İlk 1000 siparişte ücretsiz hediye ediliyor. Ama açıkçası 8K'yı tamamen gereksiz buluyorum. Ayrıca fareyi 8K özelliğinde kullanırsanız şarjın bir gün bile yeteceğinden şüpheliyim. Aklınızda bulunsun. Yine de alıcının tasarımı mükemmel gözüküyor. Firmanın resmi sitesinden ATK Assistant'ı indirmeniz lazım. Ondan sonra fare düğmelerinin programlanması, polling rate, DPI ve buradaki RGB ışığının ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Fare tamamen boş bir durumdan yaklaşık 2 saatte %100 şarj oluyor ve firmaya göre 1000 Hz kullanımda 150 saatlik bir batarya süresi sunuyormuş ama 150 saati deneyebilmem tabii ki mümkün değil. Aynı zamanda bataryanız bitti ama kullanmaya devam etmeniz lazım. O zaman bu bağlantıyı yapıp kablolu olarak da mouse'u kullanabiliyorsunuz.
Uzun zamandır Counter oynamadığımdan pek iyi performans gösteremedim. Dediğim gibi ben ağır mouse'lara alışık olduğumdan mevcutta kullandığım Zoe'de biraz daha iyi performans gösterdiğimi düşünüyorum ki zaten elim tamamen ona alışık. Aslında bunu da bir süre kullandıktan sonra bakmak lazımdı ama dediğim gibi benim olmadığı için kuzenime iade etmem gerekecek. Evet, artık videonun sonuna gelip konuyu bir toparlayabiliriz. Farenin tasarımı oldukça sade ve modern. Eğer 8K alıcıyı da çalıştırabilseydim her şey çok daha güzel olabilirdi. Ben maalesef bu ikisini eşleyemedim. Eğer bu fareyi kullanan ve eşleştirmeyi başarabilen varsa yorumlara yazsın ki benim gibi beceremeyenler <laughs> yorumlardan faydalanabilsin. Farenin sensörü çok iyi. Kullanılan düğme switchleri kaliteli. Farenin ele oturuşu hiç fena değil. Ben plastikte bazı problemler görmeyi bekliyordum. İşçilik hatası gibi, esneme gibi. Hiçbirini görmedim. Kablosuz kullanımda da bir problem yaşamadım. Ve Bluetooth özelliğinde olması bence ekstradan güzel bir avantaj. Farenin batarya ömrü 1000 Hz kullanımda 150 saat ki gerçekten iyi bir değer. Ben bu kadar hafif fare sevmediğimden alıp kullanmazdım açıkçası. Ben daha ağır mouse'ları seviyorum. Ama hafif ve iyi özellikleri olan uygun fiyatlı bir mouse arıyorsanız bakmanızda fayda var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.